Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 28. Bölüm spoiler bilgileriyle sizlerin karşınızdayım. 28. Bölümde Seyran ve Ferit'in arabada kavgalı ağlamalı sahneleri var arkadaşlar. Bu bilgileri sizler için aktarıyorum. Bir diğer spoiler bilgilerimiz size arkadaşlar, birkaç gün önce söylediğim gibi dün Pelin'in yalı çekimleri yapıldı. Ferit'in haberi yoktu. Pelin yalıdan çıkarken Ferit eve geliyordu. Ferit Pelin'in yalıda çıktığını görünce peşinden gidiyor arkadaşlar. Bu bilgileri aldım. Sizler de neler düşünüyorsanız 28. Bölümle ilgili beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.